Herkese merhabalar, yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu videoda polis modu değil de itfaiye modu ile oynayacağız. Yeni gelen bir mod. Ee, L S P D F R polis modu kadar kapsamlı olmasa da gene bayağı bir şey yapılmaya çalışmış. Onun altyapısını kullanıyor. Sizlerle birlikte bir inceleme yapalım. Ben ufak bir bakındım. Güzel, hoşuma gitti. Devamı gelir bunun, geliştirirler büyük ihtimal. Bu ilk versiyonu ya da ikinci versiyonu olması gerekiyor. Hadi incelemesine geçelim. F ikiye basarak menüyü açıyoruz. Şuradan bir hemen yangın tüpümüzü alalım. Hadi bir ihbar alalım. Araç yangınına gidelim mesela.
All units, we've got a vehicle on fire on um, Paleto Boulevard.
Haydi bakalım.
Citizens reporting a fire in uh, North
Aç yolu abi, aç yolu, araba yanıyor. Bu, bu patlar ha. Bu patlar ha. Destek ekip çağıralım.
Fire truck backup needed on um, Paleto Boulevard.
Dedim. <laughs> Dedim. Bu patlayacak dedim. Söndür abi, söndür, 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 söndür.
Dispatch, perp in sight.
Sen niye tabanca tutuyorsun abi? Git bir tane tüp al, söndür şuraları ya.
Be advised, suspect is in a car.
Akıllı bilmiyor bizi be.
Hey, dispatch, the suspect is on foot.
Oo, destek gelene kadar ben söndürdüm tek başıma.
It's time to go get some hero. Another day, another
Tamamdır abi, elinize sağlık. Eyvallah.
Well done, guys. We really should be on T V.
Bu araba niye yandı bu araba?
Uh, uyuşturucu çıktı içinden lan. Şöyle şu arabaya çekiciyi çağıralım.
Flatbed, backup needed on Paleto Boulevard.
Alın abi bu arabayı. Trafiği de açalım.
No further units required.
Tamamdır abi, benim burada işim bitti. Ulan nereye gitti lan bizim partner? Kimin peşine takıldı bu gene? Trafik karıştı burada abi. Ulan bir yol kapatmaya gelmiyor. Hemen karıştırıyorsunuz ortalığı ya. Hemen karıştırıyorsunuz ortalığı. Araç da bayağı detaylı ya. Baksana siren şeyleri falan da çalışıyor. Abi biz polis miyiz ya? İtfaiyeyiz. Ne kovalıyorsun onu ya? <laughs> L S P D F R'ın altyapısını kullandığı için kafası karışıyor arada gene. Abi yardım ediyor sana, gene tutamıyorsun. Bırak onu, bırak. Allah kahretmesin seni, bırak. Yangına gideceğiz, bırak adamı be.
Jesus!
<laughs> Al, Allah iyiliğini vermiş senin ya. Allah. Neyse ben gidiyorum o zaman. Gelmezsen gelme. Yeni bir ihbar alalım şuradan.
We've got on uh, Procopio Promenade. Units respond code two.
Aldım abi. Gidiyorum. Ne oldu, vaz mı geçtin? Geliyorsun. Koştura koştura. Atla bakalım, atla. Ağaç devrilmiş yola. Gidelim bakalım, ona bir müdahale edelim. Mod güzel ya, bu geliştikçe bayağı iyi olur yani. Hoşuma gitti, fena değil. Ufak tefek hataları var şimdilik ama güzel yani, sarıyor.
Aç abi yolu, aç kenara bakalım şu ağaca. Nereden devrildi bu ağaç ya? Durun abi, gelmeyin abi. Şu ağacı bir keselim, şuradan bir kaldıralım şunu. Bekle abi orada. Ağaç kıvılcım atıyor. Z'ye basarak şu kesici aleti alıyoruz. Şu an eksikleri var. Normalde bunun sesi de var da çalışmıyor nedense. Gitti abi. Tamamdır abi, kaldırdık ağacı da.
No further units required.
Gel abi. Devam et, tamam. Açtık yolu. Kamyoncu devam et. Orayı da hallettik abi. Şimdi son bir görev daha alalım. İtfaiyeyi de böyle bitirelim. Talep olursa devamını da çekeriz bunu. Ne alalım? Son kaza ne olsun? Kaza diyorum. Son yangın ne olsun? Hadi şunu aldım bakayım.
Citizens reporting a possible four eighty on, uh, Procopio Promenade.
Oralara verme abi. Oralara verme. Oralara verince karışıyor ortalık.
Units respond code three.
Ortalık karışıyor abi.
No further units required. No further units required.
Yakınlarda yok mu abi bir ihbar ya?
No further units required.
Hadi şunu aldım bakayım. Hadi son yangına gidelim bakalım. Atla abi, atla atla atla. Yanıyor ortalık, atla. Orman yangını mı var lan? Nerelere çıkıyoruz böyle? Tepelere bir yerlere çıkacağız. Uh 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 Tokyo Drift.
Orman yangınına gidiyoruz herhalde ya. Tepelere çıkıyor baksana. Abi ne dönmek bilmiyormuş bu da ya. Hayvan gibi girersen viraja dönmezsin. Dayı nerelere çıkartıyorsun bizi ya? Lan neredeymiş bu itfaiye? Nereyi yaktınız be? Kim yaktı buraları be? İnsan mı var burada? Nerede abi, daha çıkıyoruz mu? Heh, şurada. Oo, ben burayı tek başıma söndüremem. Destek abi, destek. Yollayın şuraya itfaiyecileri.
Fire truck, backup needed.
In the Chiliad Mountain State Wilderness.
Yayılıyor çünkü ormanın bayağı bir hızlı yayılıyor buralar. Bir yeri söndürüyorum, başka bir yere bulaşıyor. Uh uh uh. Bak. Buydu işte dediğim. <laughs> Lan aldı başını gidiyor burası. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım lan öleceğim, lan öleceğim.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! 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 Ben yanıyorum! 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 Yanıyorum abi! Yanıyorum! Yanıyorum Allah'ım! Abi!
Uh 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 uh. Yanıyorduk ya. Nerede lan bu itfaiyeciler, gelmedi hala. Abi destek versenize buraya ya. Bak yakacak beni o yine.
Fire truck, assistance required in
The Chiliad Mountain State Wilderness.
Gel abi, gel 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 gel. Söndür abi burayı. Lan tutuşacaksın
Good day's work.
Nice work, guys.
şimdi, tutuşacaksın.
Very nice work.
Söndür abi, söndür söndür söndür. Kim yaktı burayı ya? Bu ne yapıyor ya? O elektrik tabancasıyla dolaşıyor.
Well done, guys. We really should be on T V.
Nice work, guys. Very nice work.
Ulan partnere bir işe yaramazsınız be. Al bir tüp de yardım et.
Thank God, another success.
Anca arabayla dolaşsın o.
Woo! Another fire out. Good day's work.
Söndür abi, söndür. Allah'ım yanıyorum. Öleceğim bu sefer. Allah'ım. <laughs>
I must be dreaming or something.
Abi öleceğim.
Well done, guys.
God modu açıyorum ya.
We really should be on T V.
Bunlar niye tutuşmuyor, ben tutuşuyorum hep?
Thank God, another.
Şuraya bak ya.
Well done, guys.
Söndür abi, söndür, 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 söndür. Tepeleri söndürdünüz mü? İyi bari, bir buralar kalmış. Bitti mi abi burası?
You got that right.
Eyvallah. Oo, adamsın lan, bak bana ilk yardım kiti verdi ha, canımı fulledi.
Let's wrap it up, boys. Got a hot date tonight.
Adam işte, adam adam yok. Bizimki daha önce lazerle öyle bak ulaşsa havaya lazer tutuyor.
It's time to go get some hero pussy.
Another fire out. Good day's work.
Tamam mıdır abi? Söndürdük herhalde.
Nice work, guys. Very nice work.
Eyvallah beyler.
No further units required.
Siz de olmasanız var ya öleceğiz buralarda. Bizimki bak lazer tutuyor. Bizimki oyun oynuyor orada. Dur abi, yol vereyim size. Şöyle. Geç abi, devam et. Eyvallah, elinize kolunuza sağlık. İtfaiye modunun da böylelikle sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Eğer talep olursa devamında çekeriz inşallah. Tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.